AVRUPA'DAN ASYA'YA herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sulu köfte yemeği yapıyoruz. Buyurun başlayalım. Öncelikle köftemizi yoğuruyoruz. Karıştırma kabıma 250 gram kıyma, 1 adet orta boy rendelenmiş soğan, 1 adet yumurta, 1 çay bardağı ince bulgur, 2 diş rendelenmiş sarımsak ve baharatlarım. Baharatlarda ölçüm 1 çay kaşığı karabiber, kimyon, kekik, toz kırmızı biber ve tuzumu ekliyorum. Ve güzelce bir yoğurmaya başlıyorum. Yoğurma işlemini hızlandırarak geçtim ama kamera arkasında 10 dakika güzel bir şekilde yoğurdum ve 2 saat kadar dinlendirdim. Mümkünse bir gece önceden yapın ve buzdolabınızda dinlendirin, çok daha lezzetli olur. Ve köftelerimden misket büyüklüğünde parçalar alıp elimle yuvarlıyorum ve un serptiğim genişçe bir kabıma aktarıyorum. Burada un hem köftelerin birbirine yapışmasını engelleyecek hem de yemeğimizin suyuna biraz kıvam verecek. O yüzden mutlaka siz de ekleyin. Son olarak tepsimi sallıyorum ve bütün köfteleri unluyorum. Uygun bir tencereye 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum. Yağ oranını kıymanızın yağlı olup olmamasına göre artırıp azaltabilirsiniz. Bir adet orta boy yemeklik doğradığım soğanımı da ekleyip kavurmaya başlıyorum. Soğanlarım diriliğini kaybettiği zaman 1 yemek kaşığı domates salçası ekliyorum ve tekrar 2-3 dakika daha kavuruyorum. Ve salçam da kavrulduktan sonra 3-4 adet orta boy küp küp doğradığım patatesimi de ekliyorum. Patateslerimle beraber kavurmaya devam ediyorum. Kavurma işlemini hiç aceleye getirmeyin. Çünkü yemeğiniz ne kadar güzel kavrulursa lezzeti de o kadar fazla olur. Patateslerim de yeteri kadar kavrulduktan sonra 2 su bardağı sıcak su ekliyorum. Ve yeteri kadar tuzumu da ilave ediyorum. Köfteme tuz zaten eklemiştim. Sadece suyuna ve patatesine odaklandım tuz ilave ederken. Güzelce bir karıştırdıktan sonra orta ateşte pişirmeye alıyorum. 10 dakika kadar sonra patateslerim pişti ve üzerine artık unladığım köftelerimi ekliyorum. Sadece 5 dakikada köftelerimle beraber pişiriyorum ve ilk sıcaklığı geçtikten sonra hemen servise alıyorum. Yemeğimiz artık hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten hemen sonra kanalıma ücretsiz abone olup bana destek olabilirsiniz. Yepyeni videolarda umarım tekrar görüşebiliriz. Hoşça kalın.